Bazıları doğuştan, bazıları ise yakalandıkları hastalık ve geçirdikleri kaza sonrasında sakat kaldılar ama hiç yılmadılar. Sıkıntılarına çare için kendilerine uzanacak şefkat elini beklediler. İşte o el gecikmedi.
Bir umut geldiniz buraya ve bu parladı umutlarınız.
Evet. Evet, bir umutla başladık. Umutumuz bin bir umut oldu. E, İnşallah bundan sonra daha güzel şeyler yapacağına inanıyorum çocuğumun.
Uzmanlar tarafından kontrolden geçtikten sonra konusunda uzman eğitmenler tarafından hayata geçirilen projeyle zihinsel, işitme, bedensel ve görme engelli çocuklar hastalıkların pençesinden kurtulup geleceğe umutla bakıyorlar.
Rehabilitasyon amaçlı tesislere gelen çocuklar özel eğitim almış eğitmenler tarafından derslere tabi tutuluyorlar.
Çalışmalarını rehabilitasyon amaçlı sürdürdüklerini belirten İstanbul Büyükşehir Belediyesi Özürlüler Müdürlüğü ve Rehabilitasyon Merkezi Spor Sorumlusu Abdullah Duran Aslan, çocukların hastalıklarına göre programlar uyguladıklarını söyledi.
Birçok engellimiz tekerlekli sandalyeyle havuzlara gelmekte ve yürüyerek havuzlarımızdan çıkmakta bu rehabilitasyon çalışmalarıyla. Tabii bu çalışmalar sadece yüzme eğitmeni veya spor eğitmeni tarafından yapılmıyor. Bizlere fizyoterapistler, psikologlar, doktor arkadaşlarımız, özel eğitim uzmanlarımız tümü bize bu spor hizmetlerinde destek veriyor. Eksiklerimizi tamamlamamıza yardımcı oluyorlar.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin toplam otuz spor tesislerinden on altı yaş altı on binlerce engelli çocuk ücretsiz sunulan sporla tanışmanın sevincini yaşıyor.
Evet, seni tanıyalım, adın soyadın.
Burcu Kalgin.
Burcu, neler öğreniyorsun burada?
Yüzmeye.
Çok seviyor musun yüzmeyi?
Evet.
Ne olacaksın? Yüzücü mü olacaksın yoksa burada?
Yüzücü hocam.
İsmin ne?
Deniz.
Deniz. Neler öğreniyorsun burada?
Tabii.
Yü- Yüzmeyi seviyor musun?
İşte Yüzüyor.
Yüzüyor. Sporcu olacak mısın?
Evet.
Nasıl yüzüyorsun? Ayaklar, eller.
Konya diyorum.
Yüzersen seviniyor musun yüzerken? Bir yüz de bir görelim bakalım hadi.
on yılı aşkın süredir gerçekleşen hizmetten yararlanan çocuklar engel gruplarına göre branşlara yönlendiriliyor.
Etapta e, engelli çocuklarımız Özürler Müdürlüğü'ne müracaat ediyor. Psikologlarımız, e, fizyoterapistlerimiz, özel eğitim uzmanlarımız, spor eğitmenlerimiz tarafından değerlendirilmesi yapılıyor. Antropometrik ölçümleri yapılıyor. E, Kendisine en uygun olan spor branşı tespit ediliyor. Tespit edildikten sonra evine en yakın olan spor tesisine yönlendirilerek oradaki rehabilitasyon çalışmaları e, yaptırmaya çalışıyoruz.
Onlar önce hastaydı, sonra iyileşti. Sonrasında ise şampiyonluklara ulaşan sporcu kimliğine büründüler. Şimdi hedefleri paralimpik, diğer ifadeyle Engelliler Olimpiyatı.
Onlar engelleri çoktan aştı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kendilerine tahsis etmiş olduğu tesislerde bugün Türkiye, Avrupa ve dünya şampiyonaları yetişiyor. Türkiye şampiyonu oldu. Bununla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ee, çok sevinçliyim. Kendimle gurur duyuyorum.
Hedeflerinde neler var?
Ee, dünya şampiyonu olmak.
Çok güzel. Evet, sen neler diyeceksin?
Benim adım Okan Çınar. on, on yedi yaşındayım. on iki yıldır yüzüyorum. İşte Türkiye, Türkiye şampiyonu olmak istiyorum. Amacım herkese gururlandırmak, emekleri boşa çıkarmamak.
Veliler çocukları için yapılan özverinin karşılığını almanın mutluluğunu şöyle ifade etti.
Yani memnunuz. Teşekkür ederiz. Yani çok güzel gidiyor şimdilik.
Ee, ilk başladığımızda e, tutunarak gidiyorduk. Şimdi tutunmadan gidebiliyor. Merdiven çıkıp inebiliyor. Daha biraz daha iyi oldu. Hem yüzme